ile Beşiktaş kozlarını paylaşacak. Acaba hangi takım bugünkü maçın galibi olacak? Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş. Fenerbahçe.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Fenerbahçe'nin ilk on
Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
numara yirmi iki numara,
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
otuz yedi numara, Mohamed yirmi dört numara,
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
on bir numara, Edson Alvarez, yirmi bir numara, Marco Asensio, beş numara, İsmail, kırk beş numara, Dorgeles Nene, on dokuz numara, Youssef En-Nesyri ve dokuz numara, Kerem Aktürkoğlu.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Marco Asensio geliyor.
Uzaklardan kaleyi gördüğünde vurur. Hem de ne vurur. Jeneriklik gol denince akıllara ilk gelen isimlerden birisi o. Bu nedenle onu iyi kapatmaları ve mümkün olduğunca şut açısı vermemeleri gerekiyor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde.
Teşekkürler.
Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. İlk düdük geldi, maç başladı. Rafa Silva başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Kerem Aktürkoğlu kaleye vurdu. Ve bu top kalecinin üzerine gitti.
Rafa Silva. Havadan nefis bir top. Pozisyon müsait. Bu topu kurtarıyor ama tehlike sürecek. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Kısa bir pas gönderiyor. Derinlemesine bir pas düşüncesi ama bayrak havada.
Tam anlaşamadılar. Biraz daha beklese arkadaşı ofsayttan çıkacaktı.
Oosterwolde. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Edson Alvarez. Müdahalesi yerinde. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Güzel yere gönderdi. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Marco Asensio. Ve hakem bu pozisyon için offside kararı veriyor. Rafa Silva. Rafa Silva. Ndidi. Tammy Abraham. Topu havalandırdı. Ve top dışarıda taç. Beşiktaş kullanacak.
Yusuf En-Nesyri. Nelson Semedo. Fenerbahçe topu kaybetti. Gabriel Paulista. Emirhan. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu havadan gelen bu topla arkaya sarkabilir. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Ve topu karşı takıma kaptırdılar. Rakibini geçmeyi başardı. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Top çizgiden uzaklaştırdı, inanılmaz. Orkun Kökçü. Gabriel Paulista. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Antrenmanlarda ne kadar pas çalıştıkları belli oluyor.
Atak erken kesildi ve top rakibe geçti. Brown. Ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarıdaki performans ve mücadelede ikinci yarı başladı. Seyir zevki açısından beklentileri karşılayamayan ilk yarının ardından bakalım maça heyecan gelecek mi? Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Edson Alvarez. Orkun Kökçü. Rafa rakip kaleye doğru mesafe kat ediyor. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Bakalım Beşiktaş bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi?
Kısa bir top gönderiyor. Gol pozisyonuna girerken bir hata yaptı ve top out'a çıktı.
Pozisyonun oynandığı sırada da topun çizgiyi geçmediği netti ve gol kamerasından da doğrulanmış oldu.
İsmail Yüksek. Marco Asensio. Marco Asensio. Topu alan Marco Asensio. Ve rakibini geçti. Topu arka direğe gönderdi. Top direkten dönüyor. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada, offside.
Sevgili futbol severler, bugünkü maçın oyuncusunu doğru tahmin eden bir kişiye sürpriz hediye verilecektir.
Ndidi. Çerni.
Ayrıntılar mobil uygulamamızda.
Gökhan Sazdağ. Çerni. Topu sürmeye devam ediyor. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Marco Asensio. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Savunmanın bir an önce yerleşmesi lazım. Gol! Fenerbahçe derbide ilk golü atarak taraftarını sevince boğuyor. Ev sahibi tribünler ayakta.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Çok etkili bir duvar pasıyla oyunu açıyorlar. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol. Bu golle öne geçen oyuncularını kutlayan teknik direktör yedek kulübesinde büyük bir sevinç yaşıyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara En-Nesyri.
Golsüz eşitlik nihayet ikinci yarıda bozuluyor.
Yusuf En-Nesyri bu pasla hücumu harekete geçiriyor ve bu topu tutmayı başardı. Rafa Silva, Emirhan, Rafa Silva. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca. Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on dokuz numara El Bilal.
Nelson Semedo, Ederson,
Giren oyuncu on bir numara Cengiz Ünder.
Nelson Semedo.
Fenerbahçeli taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Kendi yarı sahalarında topu rakipten uzak tutarak sürenin geçmesini bekliyorlar.
Son bölümde temkinli bir şekilde paslaşarak topu rakipten uzak tutmaya çalışıyorlar.
Beşiktaş son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Brown. Topu kontrol eden Ederson. Marco Asensio. Edson Alvarez. Marco Asensio. Şut şansı. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark ikiye çıkıyor.
Evet, gole yeniden bakıyoruz. Aslında kalecinin önemli bir çabası var ve topa da dokunmuş ama bu dokunuş yeterli olmamış.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
Fenerbahçe'nin beş numara Dorgeles Nene.
Ve bu mücadeleyi en az üç dakika daha izleyeceğiz.
Ndidi. Arkaya doğru iyi bir top. Rakibin baskısı altında şut fırsatı arıyor. Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
Net bir şekilde kazanmayı en çok isteyen taraf onlardı. Rakiplerine iki gol fark atarak hedeflerine ulaştılar.
Evet, bugün kendisinden gerçekten iyi bir performans izledik.
Bugünkü maçta sergilediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.